Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Emanet dizisinden olağanüstü görüntüleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sonunda düğünümüz gerçekleşiyor. Düğünde çok güzel, muhteşem sahneler yer alacak arkadaşlar. Bizler de izleyip keyif alabileceğimiz bir dizi olacak. Sizler de umarım izlersiniz. Dizinin bu bölümünde bizleri özel sahneler bekliyor arkadaşlar. Sizler de umarım izlersiniz ve keyif alırsınız. Kına gecesi olacak. Seher ve Yaman'ın romantik kına gecesi bakalım ne olacak? Bekarlığa veda partisi bakalım Yaman yapacak mı? Erkeklerden kimler olacak? Dansöz olacak mı? Bu ve daha fazla bilgini bilmek istiyorsanız benim kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Seher ve Yaman'dan oldukça güzel olağanüstü görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım videolarımı beğendiniz. Hoşça kalın. Takip etmeyi ve izlemeyi unutmayın. Böyle videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun.